Efendim Bursa'da gelinini öldüren kayınvalide on beş ay cezaevinde yattıktan sonra denetimli serbest kalmıştı. Cezası kesinleşince kaçıp sırra kadem bastı. Polisler onu kuyumcuda altın alırken yakaladı.
Tabancayla vurup gelininin canına kıydı. Köşe bucak kaçan firari kayınvalide düğün takısı alışverişinde yakalandı. Bursa'da yaşayan kadın iki yıl önce gelinini vurarak öldürmüş, on beş ay cezaevinde yattıktan sonra denetimli serbest bırakılmıştı.
Ama dava devam ediyordu. O kayınvalide yedi yıl altı ay hapis cezasına çarptırıldı. Kararı duyunca yaşadığı yerden kaçıp şehir merkezinde saklanmaya başladı.
Katil zanlısı kadın bir yakınının düğününe katılmak için altın alacaktı. Hep kaçtığı polislere kuyumcuda yakalandı.
Şüphelenen polis ekibi kayınvalideyi kuyumcunun önünde durdurup kimlik kontrolü yaptı. Gerçek ortaya çıkınca gelin katili firari kadının kaçışı sonlandı.
Yanlışlıkla vurdum diyen kayınvalide cezaevine yollandı.